Şimdi televizyonun tanıtımını yaptım. Televizyon güzel, iyi, hoş fakat bu televizyonun RAM'i ve hafızası benim için yeterli değil. Bunun için bir çözüm buldum. Homatics'in Box R 4K Plus modelini satın aldım. Bu model bir Android TV ve lisanslı, Google lisanslı bir Android TV. Ne gibi özellikleri var? Önce ondan bahsedeceğim, ardından televizyona takıp beraber deneyeceğiz. Şu taraftan baktığımız zaman zaten bütün özellikler hemen karşımıza çıkıyor. Özellikler neler? Android 11'lik bir sisteme sahip. HDMI, USB-C, USB 3.0, 2.0 yani USB-C dediği Type-C olmuş oluyor. 1000 megabit'e kadar bir bağlantı hızı, yani Ethernet kablosundan bağladığınızda 1000 megabitlik bir bağlantı hızı, optik bağlantı. Ayrıca içerisinden çıkanlarda cihaz, kumandası, HDMI kablosu, 2 tane kumanda için pil. Özelliklerine de gelecek olursak 4 GB RAM ve 32 GB'lık bir hafıza. Ayrıca içerisinde bir dahili ekran kartı var. Bu ekran kartı sayesinde bu cihaz oyunlarda oynamanıza olanak sağlıyor. Şimdi cihazı sizlere yakından göstereceğim. Ardından televizyon bağlantısını yapıp deneyeceğiz. Bugün masada bir deneme yapmayacağım. Tamamı burada olacak. Şöylece kutuyu açtığım zaman bir kutu daha beni karşılıyor. Bunu da açtığımda karşıma ilk etapta şöyle gördüğünüz gibi bir kullanım kılavuzu geliyor. Bunun içerisinde bir sürü bilgi var. Nasıl bağlantı yapıldığından tutun hangi formatları desteklediğine kadar, bakın desteklediği formatlar tam olarak burada yazmakta. Eğer bu kısma merak ediyorsanız videoyu bu kısımda durdurun ve buna bir göz atın. Ayrıca içerisinde Amlogic S905X4-K1 chipset bulunmakta. Gerçekten hızlı ve akıcı bir menüye sahip. Kutunun içerisinden diğer bir çıkanı göstereyim. Şöyle açtığım zaman cihazın kendisi bizleri karşılıyor. Şöyle bir tasarıma sahip. Gerçekten hoş bir tasarım. Şurada Homatics yazısını görebiliyorsunuz. Cihazın önü neresi karıştı? Evet, önü tam olarak burası. Bu tarafı çevirdiğimde, yani arka kısmı, burada güç girişini, dediğim gibi 1000 megabit bağlantı hızını sağlayabilen Ethernet girişi, HDMI 2.1 girişi, optik ses girişi bulunmakta. Ayrıca burada USB 2.0 ve USB 3.0 bulunmakta. Şu alt taraftaki kısımda cihaz resetlemeye yarayan kısım olmuş oluyor. Cihazın görüntüsü dediğim gibi gayet hoş ve güzel. Kutu içeriğinden diğer çıkanlara da bakacak olursak içerisinden bir tane HDMI kablo çıkıyor. Uzunluk gayet yeterli. İki tane kumanda için batarya, bir tane power adaptör ve pek tabii ki bir tane kumanda. Bu kumandanın bir de premium versiyonu var. Eğer almak isterseniz sitesine girip oradan satın alabiliyorsunuz. Fakat bu kumanda da gayet yeterli. Kutu içerisinden çıkan iki tane ince kalem pille çalışıyor. Buralara takılıyor ve pil gayet yeterli seviyelerde, yani uzunlukta dayanıyor.
Bu kumandaya bakacak olursak tasarım bakımından gayet sade. Burada OK Google özelliğinin olduğunu görüyoruz. Bu tuşa bir kez basıp çektiğinizde konuşma özelliği aktif oluyor ve konuşarak sesli komutlar vererek istediğiniz uygulamaları, programları, videoları açabiliyorsunuz. Şurada görmüş olduğunuz tuş programlanabilir bir tuş. Bu ne demek? Buna istediğiniz programı ekleyebiliyorsunuz. Örnek veriyorum, buraya Disney Plus'ı ekleyebilirsiniz, bir oyun ekleyebilirsiniz veya internet tarayıcıyı da ekleyebilirsiniz. Ses artırıp azaltma buradan gerçekleşiyor. Kanal ayarları da yukarı aşağı buradan yapılıyor. Geriye kalan kısım zaten denedikçe şimdi göreceksiniz. Ayarlar tuşu da şu olmuş oluyor. Şimdi bakın, cihazı aktif duruma getirdiğimde, yani fişini taktığımda şöyle bir ışık yanıyor. Görüntüsü gayet hoş. Kapatma tuşuna bir kez bastığımda gördüğünüz gibi renk kırmızıya dönüşüyor ve şöyle turuncumsu kırmızımsı bir renk alıyor. Tekrar çalıştırmak istediğinizde bir kez şu tuşa basıyorsunuz. Bu arada televizyonla entegre oluyor. Gördüğünüz gibi televizyonu da kapattı ve açtığında televizyonda otomatik olarak açılıyor. Ekranınızın kalitesine göre 1080p, 4K, 2K, 480p hepsini destekliyor. Ayarlar kısmına öncelikle geliyorum. Bakın, ağ bağlantısını buradan ayarlayabiliyorsunuz. İsterseniz dediğim gibi 1000 megabit'e kadar Ethernet kabloyla da bağlayabiliyorsunuz. Bu Google hesabınla giriş yapmanız gerekiyor. Çünkü uygulama mağazasından uygulama indirmek için bir Google hesabınıza sahip olmanız gerekiyor. Uygulamalar kısmında yüklü olan tüm uygulamaları görebiliyorsunuz. Cihaz tercihleri kısmına geldiğimizde burada hakkında kısmını görüyorsunuz. Hakkında kısmına girdiğim zaman burada cihazın adı, seri numarası, Hailstone versiyonu ve Android TV sürümü görünüyor. Android 11 TV sürümüne sahip bu cihaz. Ayrıca sistem güncellemesi geldiği takdirde buradan güncellemeleri denetleyip varsa bir güncelleme yapabiliyorsunuz. Şu an bir güncelleme olmadığı görünüyor. Tarih saat internete bağlandığında otomatik ayarlanıyor. Ayrıca şu uyarlanabilir tuş ataması, yani şuradaki tuşu hangi uygulamaya yer vermesini istiyorsanız onu atayabiliyorsunuz. Bakın burada yüklü olan uygulamalar görünüyor. İsterseniz farklı uygulamalar da yükleyip o komutu da atayabiliyorsunuz. Ekran ve ses kısmına geldiğimde HDR ayarı, eğer televizyonunuz veya ekranınız HDR'ı destekliyorsa burada HDR'ı ayarlayabiliyorsunuz. HDR Auto olarak da bunu açıp kapayabilirsiniz. Burada HDR Auto seçeneği de var yani. Ekran çözünürlüğüne geldiğim zaman bakın şimdi benim burada 4K 60 FPS'i desteklediği yazıyor. Bu ayarlardan 4K, 2K, 1080p, 720, 1080, 576, 480 gibi birçok seçenek bulunmakta. Onun haricinde ekran pozisyonu, eğer ekranın tam ortasında görünmüyorsa ekranı yakınlaştırıp uzaklaştırabiliyorsunuz. Bakın şöyle bunu hatta bir tık şöyle karenin içine sığdırdığımda evet ekrana tam oturmuş oldu. Cihazın üzerindeki şu görmüş olduğunuz ışığın seviyesini bundan ayarlayabiliyorsunuz. Bakın ışık seviyesi eğer gözünüzü rahatsız ederse bunu buradan kısıp artırabiliyorsunuz. Ses ayarlarını buradan isterseniz ayarlayabiliyorsunuz. Optik ses çıkışı var dediğim gibi. Depolama kısmına geldiğimiz zaman bu cihazda dediğim gibi 32 GB'lık bir hafıza var. 4 GB'ı şu an kullanılmış durumda ve bize geriye kalan 26 GB'lık da bir hafıza kalıyor. Çünkü sistem verileri 4 GB, haricen de yüklediğim uygulamalar var. Yani gayet geniş kullanılabilir bir alan bizlere sunulmuş durumda. Ana ekran kısmına geldiğimde ana ekranda nelerin olması gerektiğini buradan ayarlayabiliyorsunuz. Google Asistan'ı buradan aktif ya da deaktif hale getirebiliyorsunuz. Chromecast Built-in dediği şey de telefonlarınızı, Android cihazlarınızı buradan ekran yansıtma yaparak kullanabiliyorsunuz. Ekran koruyucu özelliği var, enerji tasarrufu var. Yeniden başlatma ve erişilebilirlik özellikleri de burada yer almakta. Uzaktan kumanda ve aksesuarlar kısmına geldiğimiz zaman burada kumandayı görüyorsunuz. Haricen buna oyun kolu, klavye, mouse ve kulaklık da Bluetooth üzerinden bağlayabiliyorsunuz. Yani bu gerçekten güzel bir şey. Remote Buttons dediği şey de bunu cihazı televizyonunuzla entegre edecek olursanız tek bir kumanda olarak kullanabiliyorsunuz ki zaten otomatik olarak şu an entegre olmuş durumda. Şimdi tekrardan ana menüye geliyorum. Burada uygulamalar kısmını görüyoruz. Netflix hesabına giriş yaptığınızda Netflix ya da Prime Video, Disney Plus gibi bütün hepsini kullanabiliyorsunuz. Cihaz Google lisanslı olduğu için uygulamaların hiçbirinde sorun yaşamıyorsunuz. Yani görüntü kaybı gibi bir sorun yaşamıyorsunuz. Bu arada bunda oyun da oynanabiliyor. İçerisinde bir dediğim gibi grafik kartı var. Bu grafik kartı sayesinde basit oyunlarda oynanabiliyor. RAM'inin 4 GB olması da gayet güzel. Mesela bunda ne oynayalım? Beach Buggy Racing diğer Stick modelinde de, Stick HD modelinde de denediğim oyun. Bunda da deneyelim. Bu bir yandan yüklensin. Biz de ana menüyü şöylece bir daha kontrol edelim. Bakın burada Play Store'a tekrardan giriyorum. Play Store'da bakın sınırsız sayıda uygulama var. Android 11 Box modeli için, yani TV Box'lara uyumlu modeli için olan bütün programlar buradan indirilebiliyor. Ve hafıza da yeterli olduğu için istediğiniz kadar şey kurabiliyorsunuz. Şimdi burada uygulamalara geliyorum. Bakın buradan internet bağlantısı yaparak Browser Here ya da farklı yükleyeceğiniz bir tarayıcı uygulaması sayesinde web üzerinde de gezebiliyorsunuz. Ayrıca VLC diye bir media player de var. VLC Media Player. Bunun sayesinde bir USB belleğe attığınız filmleri, görüntüleri veya videoları hepsini bunda oynatabiliyorsunuz. Şimdi oyunumuz indi mi diye bir kez daha bakıyorum şuradan. Bu arada menü hızlılığını görüyorsunuz. Gayet seri, hızlı bir biçimde geçişler yapıyor. RAM ve bu arayüz gerçekten mükemmel çalışıyor. Bakın anlık olarak tepki veriyor. Bu arada şunu da bir test edelim. Şu OK Google özelliğini bir kez basacağım ve Koray Hazar kanalını aç diyeceğim. Ne kadar sürede açtığını görelim. Koray Hazar YouTube kanalını aç.
Gördüğünüz gibi çok seri bir biçimde YouTube kanalında açabiliyor veya istediğiniz komutları çok seri bir biçimde gerçekleştirebiliyor. Buradan şimdi uygulamalardan Beach Buggy Racing indi. Ona bir giriş yapalım. Oyunda da nasıl bir görsel sunuyor birlikte görelim. Bu dediğim gibi ekranınız hangi görsel özelliğe fırsat tanıyorsa, yani 4K'ya kadar ekranınız neyi destekliyorsa o kaliteye kadar kullanılabiliyor. Bu bir monitörde de kullanılabilir. Akıllı olmayan bir monitörü de akıllandıracaktır. Bu kısımları hızlıca geçiyorum. Oyunun kalitesi gördüğünüz gibi gayet iyi, çok da seri. Verdiği tepkiler şahane bu arada. Hiçbir kasma masma yok. Ve gayet rahat bir biçimde oyunu oynayabiliyorsunuz. Ses şöyle çok rahatsız etmesin diye kısıyorum. Şu kısma kadar oyunu göstereyim de diğer videoda da yine bu kısma kadar göstermiştim. Bakın. Gerçekten oynaması falan zevkli. Buna bir joystick falan ekleyerek oyunlarda oynayabilirsiniz. Yani çok böyle yüksek kaliteli oyunları kaldırmayacaktır ama yine de içerisindeki grafik kartı sayesinde birçok oyuna el verecektir ve oynamanıza olanak sağlayacaktır. Şimdi buradan çıkmak için şu ana menü tuşuna basıyorum, çıkıyorum. Ayarlar tuşunun nasıl işe yaradığını da göstereyim. Ayarlara bastığınızda otomatik az önce yukarıdaki kısımda tıkladığım yere geliyor. Cihazınızın adını ayarlayabiliyorsunuz. Bunda bir kurulum videosu göstermeyeceğim. Kurulum çok basit. Birden fazla dil destekliyor. Yüzlerce dil var. Yani bunu yurt dışından bile sipariş verseniz, ki ben bunu yurt dışından aldım, Türkçe dil desteği gördüğünüz gibi bulunuyor. Bu şekilde bir cihaz. Açıkçası akıllı olmayan görüntü ekipmanlarını akıllandırmak konusunda gerçekten çok başarılı ve kullanılabilir cihaz. Muadillerine göre, yani piyasada satılan diğer ürünlere göre fiyatı da oldukça uygun ve bu özelliğe sahip zaten çok fazla cihaz olmadığı için tercih konusunda bence bir numara diyebilirim. Homatics Box R 4K Plus modeli incelemem bu şekildeydi. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Televizyon incelememi de görmek istiyorsanız ekranın sağ üst köşesine videonun linkini koyuyorum. Onvo'nun 70 inçlik Android TV'si. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın.